Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir nefes çalışması etkinliği yapacağız. İlk olarak nefes çalışmasında kullanacağımız deniz kaplumbağasının yapımını anlatacağım. Ardından da bununla nasıl bir çalışma yapacağımızdan bahsedeceğim. Bir A4 kağıdına istediğimiz büyüklükte bir yuvarlak çiziyoruz. Bu çizmiş olduğumuz yuvarlak bizim kaplumbağamızın kabuğunu oluşturacak. Ardından 4 tane bacaklarını oluşturacağımız çizgilerimizi yapıyoruz ve bir de kafa bölümünü yapıyoruz. Tam ortadan da uzun bir çizgi çizeceğiz. Bunu da neden çizdiğimizi biraz sonra göstereceğim. Bu çizgiyi önce kaplumbağamızı kesiyoruz. Ayaklarına zarar vermeden kesme işlemimizi tamamlayacağız. Evet. Sizler de istediğiniz büyüklükte bir kaplumbağa şablonu çıkarabilirsiniz. Bu arada sizden ricam, bu nefes çalışmalarını tamamladıktan sonra biz bugün nesli tükenmekte olan deniz kaplumbağalarını kullanarak bir çalışma yapıyoruz. Nesli tükenmekte olan başka hangi hayvanlar var? Bunlar nelerdir? Bir bakın, bir araştırın bakalım. Bu arada bunları da bir öğrenmiş olalım. Evet, devam ediyoruz kesmeye. Çok az kaldı. Evet, bunu kenara alalım. Herkes bu şekilde şablonunu kesecek. Ardından bu ortaya çizmiş olduğumuz çizgiyi de kesiyoruz. Kestiğimiz çizgiyi buradan tutup üstüne getiriyoruz ve bir bant yardımıyla ya da bir yapıştırıcıyla bunu yapıştıracağız. Bacaklarını da bu şekilde dışarıya doğru katlıyoruz. Kafasını da katlıyoruz. Siz buna istediğiniz kaplumbağanın beneklerini yapabilirsiniz. Kaş, göz yapıp istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Evde annenizle babanızla ya da kendiniz bu oyunu, nefes çalışmasını yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben masada göstereceğim ama siz yerde ya da uygun bir zeminde bir başlangıç bir de bitiş çizgisi çizin. Kaplumbağaları yan yana koyun. İki kişi yapacaksınız ve arkasından üfleyerek kaplumbağaları hareket ettirin ve onu bitiş çizgisine ulaştırmaya çalışın. Bunu yaparken nefesinizi doğru bir şekilde kullanmaya ve hızlı bir şekilde götürmeye dikkat edin. Ben bir örnek göstereyim. Arka taraftan üfleyerek götürebiliriz. Bakalım kim nefesini daha güzel kullanarak varış çizgisine önce ulaşacak. Şimdiden iyi çalışmalar, bol eğlenceler.